Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeşim, yeşim çalışması yapacağız.
Evet.
Ablam e, ne,
Ben zaman kuracağım.
zaman kuracak ablam. Sonra bıyı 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 ha yapacak, bıyı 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 ha yapacağız.
Tamam, çok bağırma. Şimdi kronometre kuracağız. Zamanlayıcı mı kuracaktık?
Aplı aplı çubuğu.
Evet, zamanlayıcı kuracağız. Kaç dakika yapalım? iki dakika yapalım. Ya da aynen iki dakika.
Ben yokum.
Ya ama iki dakika da çok ya. bir dakika yirmi, bir dakika yirmi saniye yapıyorum o zaman.
Ben yokum.
Hızına bakayım. Ha, çok az ya. Bir dakika. Bir daha yapıyorum <laughs> arkadaşlar. Biz hemen kurup geliyoruz.
Arkadaşlar, aşırı istiyor.
Evet arkadaşlar, bir dakikaya kurduk zamanlayıcımızı. Şimdi ilk çizeceğimiz resim telefon.
Ben bunu çizdim ama.
Hayır, ikimiz şey aynısını çizeceğiz. Hayır, ters değil, şeyini aldım. Başka bir şey aldım. Ha, telefon. Şimdi birbirimize e, bakacağız. Çünkü Beren belki şey yapar diye ama hayır. Öyle değil. Şimdi gözümüz kapalı çizeceğiz ve zamanlı. Tamam mı?
Ya niye?
Gözümüz açık mı çizelim? Hadi gözümüz açık çizeceğiz ama bekle, bana kalem yok. Bir dakika. Kalem alayım şuradan. Bu da ucu gidik ya. Biz bunun ucunu açıp gelelim. Dur, hayır Beren başlama. Evet arkadaşlar, açtık geldik. Şimdi hayır, bu tarafa çizeceksin çünkü burada telefon yazılı. Şimdi süreyi başlatacağız. Başlattım. Telefon çiziyoruz. Telefon. Büyük olsun da arkadaşlar da görsün. Telefon. Oha, nasıl telefon oldu bu? Yani biraz vakit var. Ay ne biçim çizdim.
Orayı bir ben kazanacağım bunu. Ben güzel bir telefon yapıyorum. Şu anda.
Gülen telefon.
Bak benimki bitti.
Hayır, daha çizebiliyorsun süre bitene kadar. Instagram'ın logosu nasıldı? Şöyleydi. Değişik bir.
Benimki bitti.
Hayır, biraz daha çizebiliyorsun. Arkadaşlar çok şey oldu bu süre.
Allah altına altına yapamadım.
Başka ne logosu var ki? Çok kötü çizdim.
Benimki bitti bile.
Biraz daha çizebiliyorsun istiyorsan.
Ya abla. Tamam bitti.
<laughs> Telsiz çizmiş Beren.
Hı?
Telsiz çizmiş.
Ben kazandım. Arkadaşlar ben kazandım.
Evet, bitti. Müziğe bak yalnız. yirmi saniye, ben bunu bir dakika ayarlamıştım. Niye böyle oldu?
Abla bu mesaj.
Heh.
Bu, bunu bunu
Mesaj değil o. Evet arkadaşlar, telefonlarımızı gösteriyor. <gasps> Yalnız bir hata buldum. Neyse.
bakın.
Dur dur. Şöyle göster.
Ben ilk kısa.
Arkadaşlar yaşa göre sınırlarsak olabilir.
Benim, benim
Yorumlara yazın. Göster, yan yana göster.
ben çizmedim.
E, hadi arkasını.
Şaka şaka.
Göremiyorlar ki. Göremiyorlar. Dur. E, ver ben göstereceğim. Heh. Beren'inki bu, benimki de bu. Yorumlara yazın. Ama yaşa göre sınırlayın lütfen. Şimdi iki katlı büyük bir ev çizeceğiz. Bekle bekle, zaman başlatmadık daha. Bekle. Beren'e ben onun nasıl çizeceğini göstermiştim. Böyle, tamam mı?
Ama ben boyayacağım.
Böyle. Tamam mı?
Ben onu boyayacağım.
Baktın mı?
Ben onu boyayacağım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bekle. Zaman başlatıyorum.
<laughs> Çok heyecanlandım. Arkadaşlar bakın çok heyecanlandım.
Ü Ama niye sürekli yirmi diyor bu? Ben yirmi istemiyorum. üç, iki, bir başlat. Ev mi çizecektik? Ne ev ev. İki katlı ev. <laughs>
Ben de şimdi köpek aldım arkadaşlar.
otuz dakika var.
Ben gülen yüzlü ev yapıyorum şu anda.
Gülen yüzü ev yapma. Bildiğimiz ev yap.
Ama ben gülen yüzlü ev yapmayı çok seviyorum çünkü. Benimki bitti.
Hayır, biraz daha çizebiliyorsun. Süsle süsle.
Ama benimki bitti bitti.
Süsle, beş dakika var zaten.
Allah cam yapmadım ben eyvah.
Bitti. Ya çiçek çizecektim, çizemedim.
Ben kazanmadım.
Bakalım. Gel bakıyoruz, hayır.
Ben kazanmadım.
Ama herkes yaşa göre sınırlandırılıyor. Herkes yaşına göre puan veriyor. Bu şekilde.
Aferin ablama.
Ama herkes yaşına göre. Şimdi bu kağıtları arkalarını bitti. Diğer kağıtlarımıza geçiyoruz.
Bir...
Hayır, diğer arka tarafını çizeceğiz.
Ya.
Şimdi arkadaşlar kız çocuk çizeceğiz.
Beren çok güzel çiziyor kız çocuk. Ben Beren'e göstermiştim zaten. Şu şekilde. Daha önce çizdi Beren bunu. Bak Beren, tamam mı? Böyle saçlarını nasıl çizeceksin?
Ben, bana bunu yapmayacağım.
Sonra buraya böyle fırfırlar yapabilirsin. Böyle elleri böyle kalın olur. Bacaklarını da kalın yapabilirsin. İşte böyle süsle falan bir şeyler yap. Şimdi üç, iki, bir başladık. Ay kalemimi alamadım. Şöyle çizeyim. Ya böyle çizeceğim.
Ben çöp adam çizmeyeceğim.
Çöp adam çizme. Kız oldu işte. Çok iğrenç oldu. Bitti. Bitti bitti. Evet.
Senin gözlerin yok.
Aa, ya inanamıyorum. Elbiseden gözleri unuttum. Gerçekten. Bak benimki böyle oldu. Benimki böyle oldu.
Ben gözlerini hemencik çizdim.
Ya gözlerini bak. Şimdi hemen gözlerini yapıyorum. Bak o zaman şu kadarcık bir zaman gözleri ayırabilirdim yani. Böyle. <laughs> Gözlerinin ağzından bence de Beren kazandı.
Ben kazandım. Şimdi kuş yapıyoruz.
Hayır. Şimdi bulutlar, ağaç ve kuşlar yapıyoruz.
Kuş kuş. Ben burada şöyle yapabiliyorum, göstereyim.
Bak tam bulutu biliyor Beren. Tamam şimdi bulutlar, aşağı ağaçlar ve kuşlar. Kuşları böyle gösterdim ben Beren'e örnek olarak. Bildiğimiz ve kolay bir kuş çizeceğiz işte, bildiğimiz kuşlar. Şimdi bekle, zaman başlatacağım. Bulutlar, ağaçlar, kuşlar, tamam mı?
Bana azıcık ıı,
Bulut, ağaç, kuş, tamam mı? üç, iki, bir, başla. Bulutları çiziyoruz. Ağacımızı çizeceğim şimdi ben. Ben vaktim olursa sadece elma da çizebilirim belki. Kuş yuvası çizdim.
ağacımı çiziyorum şu anda. Birkaç bir oluyor arkadaşlar.
Ama ben azıcık, azıcık kötü yaparım. Ben balon da çizdim.
Çiz, bir şey olmaz.
Şimdi ağacımı çiziyorum.
Böyle değişik şeyler de ekleyebiliriz. Balon balon balon. Ben de önce balon çizeyim.
Ben şöyle bir ağaç çiziyorum. Ya ama benim ağacım olmuyor, olmuyor.
Hadi yap yap yap. Başka ne çizebilirim? Güneş. Çok küçük oldu ama olsun.
Ucunu çiziyorum.
Bitti. Bitti bitti. Evet. Balon şimdi. Evet arkadaşlar.
Benimki düşkün ağaç yaptım.
<laughs> Bunlar kuşlar mı? Olmuş, güzel olmuş. Bu ağaç mı?
Evet.
Sen böyle mi ağaç çiziyorsun? Adam olmuş bu adam.
Hayır.
Arkadaşlar normalde Beren ağacı acayip güzel çizer ama şu anda birazcık telaşlan. <laughs> Bakın şunlar balonlar, bunlar bulutlar, şunlar kuşlar. Bunu da ağaç diye çizmiş. Ama normalde daha güzel çiziyor. Çikolatalısı çizdik. Ağzım hep çikolata olmuş. Benimki de bu şekilde oldu. Yan yana gösterelim hatta. Bu şekilde. Bunlar ne derseniz bunlar da uzaktan görünen basit ağaçlar. Bunlar da balonlar. Bak bu kalpli yaptım bu balonu. Kuşlar falan, ağaçlar.
Bakayım balonuna. Bakayım balonuna. Bak.
Şimdi evet arkadaşlar bunun arkasına bitti mi? Bitmiş arkadaşlar. Bugünkü videomuz o zaman bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.